Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine Car Parking'deyiz ama modlu Car Parking'deyiz. Bu modlu Car Parking'e bir güncelleme geldi ve biz de bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu güncellemede oyuna 3 tane yeni mod eklendi. Bir tanesi bu gördüğünüz Opel Corsa, bir tanesi bu Renault Megane. Tabi yine oyunun içinde falan da inceleyeceğiz ama ben size şöyle göstereyim ufaktan arabayı. Tabi bu modda bazı bug'lar var. Mesela şu üstündeki sunroof kırılmış gibi ya da ne bileyim şöyle işte kapının kenarlarında böyle ufak ezikler varmış gibi gözüküyor. Bak mesela aynı şey çamurlukta da var. Ama bunlar olabilir şeyler. Hani dediğimiz gibi bu mod o kadarcık şeylerde olacak. Üçüncü arabamızsa Peugeot 106 otoban faresi. Bu güncellemeyle beraber bu 3 tane araba oyuna eklendi. Ve gerçekten de üçü de baya güzel gözüküyor. Şimdi ilk olarak şöyle bir Opel Corsa ile oyuna girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna giriş yaptım. Ve bu modlarla gördüğünüz gibi online de oynayabiliyorsunuz. Bakın mesela burada Tofaş var, Peugeot var. Bazıları da bu şekilde mod olmayan arabalarla giriyorlar. Neyse ufaktan şöyle bir modu inceleyelim. Arabanın arkasında şöyle siyah bir çıkıntı var görüyorsunuz ki. Bu çıkıntıda ben arabanın içini yanlışlıkla indirdim. Bu yüzden olabilir, tam bilmiyorum ama gördüğünüz gibi arabanın içi bu şekilde. Yanlışlıkla dediğim gibi arabanın içini indirdim ve arabanın içi şu anda bu şekilde bir garip duruyor. Ama olsun, hani bizim içiyle çok fazla işimiz olmadığı için sorun yok. Bizim için önemli olan böyle dışı. Zaten dışı da bayağı güzel modlanmış. Neyse bu arabayı bayağı bir inceledik. Şimdi sıra Megane'a geçelim. Modların içinde benim en beğendiğim araba Megane oldu. Şöyle arkasındaki Renault amblemini falan göstereyim. Ne bileyim böyle aynı amblem önünde falan var. Tek sevmediğim yanı şu önündeki tamponu oldu. Bu tamponu ne bileyim normal Megane'ın tamponu olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama olsun, sonuçta oyuna Megane getirmişler, oynuyoruz. Bu arada burada otoban faresiyle bir tane araba yarıştı. Hangisi aldı gerçekten bayağı merak ettim ha. Aa, ikisi de otoban faresi lan. İki tane Peugeot 106 yarışmış. Bu arada insanlar galiba genellikle Peugeot 106'yı beğenmişler. Çünkü online'da genellikle onu kullanıyorlar. Bakayım şu gelen araba ne? Bu da Peugeot 106. Ama benim Megane hoşuma gitti dediğim gibi. Şurada bir tane de Opel Corsa var. Arkadaşlar Megane'ın içi de bu şekilde. Vallahi Megane benim bayağı hoşuma gitti ya. Neyse şimdi bir de Peugeot 106'yı inceleyelim. Bakalım insanların sevdiği kadar var mıymış araba. Evet gördüğünüz gibi Peugeot 106'yı aldım geldim. Abi arabanın jantlarına ne olmuş lan öyle? Arabanın tekerlerinde garip garip yazılar var ama bunları ben yazmadım. Neyse herhalde moddan kaynaklıdır, bilmiyorum artık. Ben arabamın rengini böyle kırmızı yaptım. Peugeot 106 dediğin kırmızı olur. O yüzden ben de kırmızı yaptım arabamı. Yalnız bu modda baya baya iyi. Ama böyle devrilmesi falan benim hiç hoşuma gitmedi şahsen. Arabanın yol tutuşu baya kötü. Böyle 200'e falan geçtiğin zaman direkt savruluyor hani araba. Ama onun haricinde baya iyi. Peugeot 106'nın içi de bu şekilde. Dediğim gibi modların içi çok fazla iyi olmuyor. Bizi asıl ilgilendiren kısım bu dış kısmı. Zaten dış kısmı da baya güzel, hani deneyecek fazla da bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Sizlerle birlikte bu modları inceledik. Benim gerçekten de baya hoşuma gitti. Umarım sizin de gitmiştir. Ama bu Peugeot'un hemen devrilmesi benim hiç hoşuma gitmedi, açık konuşayım. Onun haricinde her şey bayağı iyi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.